Dokuz dağ dolaştı.
Zorlukların hiç bitmediği bir diyar varmış.
Ve buraya Zamansızlar Diyarı demişler.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde amcaoğulları artık derin bir nefes alacak. Asuman ile Ramazan'ın nişanına şahitlik edeceğiz bu bölümde. İftar sofraları kurulacak ve yarışmalar yapılacaktır. İyi vakit geçirilirken Meryem ile Rıfat'tan hala haber gelmeyecektir. Rıfat kendini Meryem'in aşkından köreltmişken Meryem de hatasının farkına varmak için güzel zamanlar yakalayacaktır. Hatasını anlayan Meryem tekrardan Rıfat'a yönelecekken Rıfat bu sefer Meryem'e ben seni içimde tek başıma yavaş yavaş bitirdim diyerek Meryem'e geri dönmeyecektir. Asuman ve Ramazan'ın evliliği ise yeni bölümde herkesi mutlu edecek olsa da Rıfat izleyenleri hafif şekilde hüzne boğacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizi T R T bir ekranlarından cumartesi akşamları izleyebilirsiniz.